Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Mürsel Narbay. YouTube'a devamlı video atıyorum ama videoyu siz biz gelin diye atıyorum. Bir de komiklik olsun diye atıyorum. Şimdi sizlere neyi göstersem ben de bilmiyorum ama bizim İbne internet gidiyor, onu söyleyeyim size. Bir biz gidiyoruz diyor bak Emel. <laughs> Gülücük atmışlar. Evet arkadaşlar, ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. İnternet de gitti ya demin. İbne internet bak mesaj verdi. Neyse o yaza dursun. İbne kız. Şaka şaka, iyi kız ya, ben seviyorum o kızı. Şey yapacağım şimdi. Neyi göstereyim size ya? Üf. Ben size bu programda nasıl video çektiğini göstereyim. Bu Bandicam nasıl bir şeymiş onu göstereceğim. Bakın ilk önce YouTube'a Bandicam yazıyoruz. Caps Lock'a çıkmış. Sonra Enter. Buradan bunlar çıkıyor. İsterseniz gezginlerde indirin. İsterseniz ben burada indirdim. Buraya tıkladım. İkincisinden. Şurada indir yazıyor, gördüğünüz gibi indir.
Ben ona tıklamadım.
Fark etmiyor. Buraya tıklarsınız, buraya tıklarsınız. İniyor. İndikten sonra arkadaşlar bakın insin. İnecek. Üzerine tıklayacaksınız arkadaşlar. Ben iptal ettim, bende var ya. Üzerine tıklayacaksınız indiği zaman. Sonra çalıştır diyeceksiniz. Sonra da kurulumu ileri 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 diyeceksiniz. Kuracak ve iki kere üzerine tıklayacaksınız. Böyle bir şey çıkacak. Windows 8'de çıkıyor mu? Windows 7'de çıkıyor mu bilmiyorum. Evet diyeceksiniz. Buradan benim video durdu. Devam ediyor. Buradan buraya tıklayıp hayır diyor. Buraya burada olacak önce. Buraya basarsanız kare bilen dikdörtgen diyecek. Sonra şu kareye tıklayacaksınız. Şu fare imajını gösteri tik yapacaksınız. Tıklayacaksınız. Fare tıklatma efektini ekle tık yapacaksınız. Sonra görüntüye geleceksiniz. Oradan kısa yola tık tık tık.
Yok, yapmadım.
Sonra Onlar yapmasan da olur da zaten kendisi öyle de. Yine de yapamadıysa yapın. Sonra şuraya şu 3 noktaya tıklayacaksınız arkadaşlar. Masa üstünde yeni bir klasör açın. Yeni deyin. Buradan klasör açın. İsim de yazın işte videolar. Videolarda ismini yazın. Sonra buradan buna tıklayın. Buradan masa üstüne tıklayın. Masa üstüne nerede arkadaşlar? Masa üstüne tıklayın. O klasörü bulun bak videolar diye. Tıklayın üzerine tamam deyin. Çektiğiniz videolar artık oraya kaydolacaktır arkadaşlar. Başka bir yere kaydolmaz. Artık oraya kaydolacaktır. Benimki kayıp mı oldu lan? Sonra arkadaşlar Buraya başlattığında Bandicam başlattığında tam ekran kaydını başlat diye tıklayın buraya. Tıkladınız mı buraya? Artık şuraya basar basmaz hemen kaydolacak arkadaşlar. Sonraya tıklayın. Burada video gelin, ayarlar deyin. Ayarlardan sese gelin. Birinci ses yakalama sözcüğüne tıklayın. Ses kaydını yap, tıkaya basın. Efektlerden faaliyet efektleri bak basıyorum arkadaşlar. Kırmızı falan yanıyor. Şimdi kırmızı, şimdi mor yanıyor değil mi arkadaşlar? Sonra seçeneklere gelin. Bunu boş boş verin. Siktirin onun ağzına sıçtım programı. Tamam deyin arkadaşlar. Ve Bandicam'ınız olmuştur. Benden bu kadar. Hadi bay bayınız arkadaşlar.